Merhaba arkadaşlar ben Lütfuk ve bugün e, Feminist'in yeni bir yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Rasimcan e, kardeşim ve e, orada işte bir tane şerefsiz var. <gülüyor> <gülüyor> bu da böyle ne bir yapacağız? intikamdı bir şey olmaz. Evet bu bölümde ne yapacağız? Rasimcan bize kömür bulacak. Bana item verseydin Rasim. Buraya geçen. Item istiyorsun? Gel vereyim eline ya. içeride itemı. <laughs> <laughs> ya. Ayıp ya vallahi. <laughs> Az <Al. Al. gülüyor> kopy kop, suratımı kapatıyor adam. Oh 19 tane. Yemek var mı? Sa senden derli <laughs> değerli değil al. Adam sıfır. Çok sevdiğimden nah öyle yaptım ya. Yanlış anlamadım <laughs> ne yaptın görmedim ama kesin bir şey yapmadım. Ayrıca şu an facecam kapalı çünkü saçlarım bozuk. Vallahi tatilde hiç umurumda bile değil saçlarım. Şu... <laughs> Yapacaktı da hemen Videoyu çağırdın mı şimdi? Şşş fırla kömür bul kömür. Rasim can her şeyi bulan adam. <laughs> al oğlum al. Allah'ım yarabbim. Al delirdi ya al. At at. Şuraya bir şey olmuş. Sev sev kafamı sev lan Gel. öküz. Al. Sen bana tavuk mu demek istiyorsun? Hadi ben biraz maden yapayım. Dolkan. Efendim. O oh, creeper. Gel bizde at bulak. At mı? Oh yara düştüm. Tamam. Sorun yok. saddle'ımız var mı? Var iç evde. Onu da Gel bizde at bulak. yok galiba. Şey var zırh var galiba direkt. Zırhı gördün de saddle var mı? Yok. İyi ben... rastım can bulur. Bir var. Rastım can bulur. Google gibi <laughs> Oha yumurta fırladı lan. <gülüyor> <gülüyor> Burada kim çıkmış acaba ya? Yamuk yumuk çıkmış. Arkamda hangi insan var beni ta şey takip eden? Ben Al, oğlum Allah. Sıçtı yukarıdan aşağıya. <gülüyor> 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 Bok gibi gözüktü ya. Evet. Şimdi e, birazcık ama... kendimizi geliştirmemiz lazım ama beyler kaç bölümdür bir şey yapmıyoruz bak farkındayım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bence bulalım. Ne yapacaksın Clay? İnan yapı yaparız böyle. Ya Allah aşkına. Çamurdan ben ben dedirtmem, lifluklar çamurdan ev yapmışlar kendilerine. S S lifluklar lifluklar. Ben de diğerleri işte ya. Diğerleri çok önemli değil. Ne dedi ki ben duymadım. Duymadım zaten. Şaka şaka. Uzun diyor. Uzun diyor derken. Öyle. Oğlum bak şu şu çok biz havamdayım bana bulaşma. Bir fark ettim tamam. Adam profil fotoğrafıma orada da diamond bulursun yazmış ya. <laughs> Çok kırıldım ha vallahi bak. O zaman ben buraya bir tane ev yapacağım. Yap. Ne ev yapacağım? Sana nereye yaparsam yaparım Allah Allah. Nereye yapacağım dedim ne ev yapacağım dedim. Bok ev yapacağım. a ben bulacaktım aynısını yapmak Kulüp yapalım kulüp. Ne kulübü? Futbol. Aha. <laughs> Evet bir başlıyorum evime. Şimdi şöyle bir şey olacak. Bu yapraklar olacak. olmayacak. Aşağıda, aşağıda iskelet var. <laughs> Geçen gördüm. Bir tane Facebook'ta anket yapmışlar. Hangisinden daha çok ref edersiniz diye mobları böyle isimleri yazmış. Adam iskeleton yazmış. Şöyle çok komikti. <laughs> Ana buldum. Ya. Barış ant yapacağım ben buraya. Tamam. Benle uğraşmayın ben şu yap. an. Çok meşgulüm şu an. İyi biz de maden yapalım. Ulan Allah sümüklerim çok fena geldi ya. Ben de mikrofonu kapat bari. Siz topluyorum ismi unuttum. Ne topluyor yine sayı Ne? Yok, bir şey. Telefon <laughs> çalacak bekleyin ben yok lan telefon çalmadım. Lan senin creeper kadar. Korkum da boşa gitti. Bana odun lazım ya. Raso. <laughs> uzak uzak diyeyim. <ne? gülüyor> uz odun bul. <laughs> dur çık geliyorum. <laughs> Espri değildi. <laughs> Espri değildi bu. Bizi... Şu Minecraft'a getirmeye gereken en önemli şey o dediğin. Bok değil mi? Evet. Bence Oğur de ya eksik. Her dakika Ama modu şimdi. falan var. Poop mod falan varmış. Değişik değişik. Dur dostum dur. Dur. Lan niye ışınla? Dur vurma. Vurmadım bir Hı, şey ya. Odun açacağım yukarı çıkıyorsun. Ben seni göremiyorum o yüzden çıkamam. Dur çıkma. Eşek. Domuz. Rasim Can. <laughs> Karı. Karı <laughs> mı? <laughs> <laughs> Beyler. Youtube kapatıldı diye şimdi herkesin kafa 1 milyon. Elotu'ya bağlamayalım yine. Aynen ya. Kılıcım var ben niye baltayla vuruyorum? İşte ben sana odunların yarısını atamam şu an boş ver. Boş ver. Takma başa. Takma. O da bir gün olur. İnşallah. İnşallah. Hayırdır, ben şerit şeklinde burada iniyorum. <laughs> ne? Sen ne yapıyorsun ben. ki orada? Ben şu an çok merak ettim. Madem. Edeyim. Madem mi? Ya ben ne yapacağımı bilemiyorum ya. Ne yapayım ben? Sen Söyleyeyim ne yapıyorsun? Sen bana bize ne yapıyorsun mu? Sen bana Ben fortlama makinesi yapayım mı? Fortlama makinesi. Aklı orada kaldı <laughs> Ya sen de al bir tane elle odun modun bir şeyler yap işte. Yapı falan yap bir şeyler yap. Feminist sonuçta <laughs> bir sürü şey yapmamız lazım. Hı, hmm, dur düşün. Oo, oh, oh, güzel bir yer buldum. Yandık. <gülüyor> <gülüyor> ne bileyim öyle o kadar heyecanlı söyledin ki yani yandık. Hayır lan. Şey ben kale mi? yapayım. Geri. Orası sen ne yapıyordun oraya? Barış anıtı. Hmm. En ortada kendim. En ortada kendimi koyacağım. Barış temsil adam olarak tarihe geçeceğim. Peki. Da bunu basacağım şey. Beyler 5 dakika 5 dakika değil, bir dakika kafaya gelmem. <laughs> Sümkülüm geleyim ya. Sümüm geldi ya. <laughs> Giderken atar mı? yapıyor gerçekten yorumda mı görmüştüm? Abi video çekme diyorlardı bazıları sanki. Ne? Bunu tıkalı ya. Ha. Evet. Bakayım. Ne diyorsun oğlum? Duyamıyorum. Ben de seni duymuyorum Rasimcan aynı şekilde. <laughs> ben buraya kale yapacağım ya odunda. <laughs> Yapacak Ol, bir şey bak, bulamıyorum. bir çıktım zombi karşıladı. Ney? Ya öf Rasimcan yok bir şey yok. Ayrın topluyorum ben. Bir tane yapı yapardım da şimdi olmaz şimdi yani. Olmaz. Adam gibi bir şey ya bozma ortamı. Tahmin ettim. Kulüp yapacağım, şey yapacağım da ama ne kulüp olduğunu belki anlamışımdır. Anladım o yüzden olmaz. Çubuk bu çubuk Bak sümkürdüm <laughs> evet. geldim bilgisayarın başına oturdum yine sümkürüm geldi. <laughs> Oo sümkürük style. Çok pislik bir insan oldum. Kömüre ihtiyacımız var mı? Var. Bayağı bir kömür var buralarda. O zaman kömürleri al. Alıyorum. Aferin. Hep böyle sözüm dinle, canım ye sonra. <gülüyor> <gülüyor> ne diyor ya? Ya sana ne, ne ya? ya? Senle mi konuşuyoruz biz ya? Sana ne? Aa! <laughs> bir atar yaptı ya, videodan önce yapıyordu. <laughs> Youtube kapanıyor o yüzden ben yani yani evet, şimdi da kafayı... adam. Atarlı biraz. Seçimlerde kötü geçti ya. <laughs> Ya şimdi siyaset yapmayın şurada ya. Kafa atıyor. Masaya geçen. Bu video izleyenlerin çoğu zaten karşıda olacaktır. Çünkü YouTube şu an kapalı. Olsun. Onun kitleri giremiyor olsun. şu an. Ma bazı <laughs> manyaklar çıkıyor arada. Gelip bilmem ne diyorlar falan filan. uğraşamam yani hiç. Aynen siyaset tamam boş ver. Siyasete gerek yok. Oha siyaset çok süper olmuş lan dışarıdan bakınca. E lan? Enkide lan? Enki de olacak yakında merak ediyorum. Barış et. anıtı. Hatta burada her family ailesi üyesi için bir tane yapmak lazım. Benim odunum bitiyor Sen ya. Sen ne yapıyorsun ya? Kule. Ya o ne öyle ya? Kule. <laughs> <laughs> ya kule dediği de var. Allah seni. Daha düzenleştir güzelleştireceğim. <laughs> ya bu ya ben bunu daha mu daha ya? Bildik dikdörtgen kutu yapmışsın Aa, ölmedim ya. Ölmedim lan. Daha bitmedi İç, lan. İçi boş mu bari? <laughs> ha tamam kapı yapayım. İçi boşmuş tamam. Sevindim. Ben diamond bulmadan diamond dönmeyeceğim. Bana şey lazım şey. İşte işte. Sus sarsız. Herkes itiraf ediyor O Odun lazım diyecektim. Aa pis. Hiç şey yaramıyor Olsun olsun mavi lazım olur. Mavi mavi iş, yani. Çok süper oldu lan çok sevdim şu an. Kulem değil mi? Hayır. <laughs> o kule değil o kutu bildiğin. Direkt. <laughs> ya şu evin kapısını kim böyle değiştirdi? Sarp. Ben, yok yoktum istedim. oğlum geçen. Sarp ben. döverim oğlum bak seni he. Ben hiçbir ben şey yapmadım. Yapıyorum. Gıcık gıcık, oluyor? oluyorum şu kapılara ya. Ben yapmadım. Ana. Ben Ana. Ana Pisliğe bak öyle hele bak bak bak. Kapıyla torç neden lan, torç geçiyor? Ya anlamadım. Aa, la, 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 Geber inşallah Allah'ım lütfen ya. Bağırsana yarabbim. öyle bağırsana be. Allah'ım. Hayır bağırmam bir daha o bir kere olur. Ya bu kara gibi bağırıyor ya yani, videonun dışında bir kere bağırmıştı. Videodaydı lan o. Daha gençler ya yok. Yok yok. E, Onu onun demiyorum. Videonun dışında hiç bağırmadım yalan söylüyorum. Şimdi hatırlattın ama bana burada. Olmuyor böyle bir şey. <laughs> Bilmiyoruz artık neyse. Kömür lazım kanka kömür getir bana ya yeter artık ha. Bende var oğlum 51 tane. İyi ben niye atarlandım o zaman? Boşuna <laughs> <laughs> mı atarlandırttın böyle şimdi? Lavla şey oluyordu. Lava koyun bir furnace'a çok güzel oluyor. Lava ihtiyaç var mı? İşte al bir. İçeriz. O. Oh. <laughs> i̇çim yanıyor da içim. Of oh, şey... Ne kadar saçma bir yerde ya. Rasmıca nesbili direkt bitiriyor beni ya. Ya vallahi espri yapamıyorum bugün şu, ne Şu family'deki en sevdiğim adam o ya. Sağolsun olsun kanka. Ben çıkayım o zaman. Nereye? Yok yok sen, yani en sevdim dedim. Sen sadece o sevdim demedim yani. Niye lazım can? Çünkü adam espri yapabiliyor bak. Espri kabiliyeti var. Öyle tamam tamam He, tamam. Çok espri Bu Sonra buluyor bir şeyleri sürekli. Sen ne <laughs> sen ne işe? Ona bir şey demiyoruz. Ona bir Allah şey demiyoruz. Şey demiyoruz al köpeği. Sen ne işi? Al köpeği diyor. Bak bak bak. Bence kavga edin. <laughs> Oyuna girdik buna turun şey sarfa turuncu alt diyorlar bana av köpüğü bulucu abi gelmiş diyorlar ya. Bulucu Senin abi. <laughs> Herkese isimlerini ben taktım lan. <laughs> Çok mutlu şu an ya. Sana da bir şey bulmamız lazım. Aynen birleşip bütün family bula bir şey buluruz ya, ya sen ilk başta. Beni öldürdün Adam ya. ol. <laughs> görkeme de bul görkeme. Görkeme Bu artık. Mi? Buluruz bir yere ya. Bende kömür varmış 40 tane araklamışım senden. Berkcan'ın zaten <laughs> doğuştan var bir tane ya. Adam olacağım. İntikamımı almaya geldim. İyi bekle birazcık daha orada. Pusmuş bak oraya. <laughs> i̇ntihar ederim. Sana kalacağım mı? İntihar ederim. <laughs> Neyse bir şey yapamadım. Dur şimdi ihtiyacım ben, ihtiyacım ben buraya mı? da şey yapacağım. E, tavuk kümesi yapacağım. Bu ne abi? Tavuk kümesi. Tavuk kümesi. Bu hangi zeki yaptın? Lan... Ben yaptım. Mimari, mimari hatası. Ben yaptım. Hangisini ben yaptım? Ya, bu da bu da. Bu da. Güzel gözükmüyor mu sizce? Güzel güzel. Aynen Rasimcan'ınkinden iyi. Rasimcan bu ne? <laughs> dur oğlum daha yapacağız ya. <laughs> Adamlar daha geldi. Beyler ben alt katında ruhun gemisi yapacağım. Al işte. <laughs> ne oldu ya? Bazı yaptı abi. kalemden. Dur bir dur vurma. Kılıcım var oğlum bak. <laughs> Kılıcım var. <gülüyor> <kızım>. <gülüyor> Bizde de Drogba var. <laughs> Eto bitmiş oğlum bize. Ya. Ya. Lütfen. Hayır. K ölmem. Hayır kötü esprilerinizi kendinize saklayın. Niye böyle şey yapıyorsunuz? Bana mı dedin? Evet bana? tabii ki de sana y dedim. Sarp yeter artık ya. Yemek yiyeyim de canım dolsun ilk önce öyle geliyorum. Eyy <laughs> <laughs> yandık. Ya, Bu <laughs> kadar mıydı lan? Kardeşim bak. Şu an bana doğru gelme sakın. Niye? Çünkü ben buraya şimdi Nuh'un gemisini yapıyorum. Creeper'ları çekiyorum Kule'nin yanına. Oğlum var ya Olmaz. senin kafanı uçururum ha. <gülüyor> <gülüyor> Yok mu lan hiç Creeper? Pat diye pat, patlayacak sonra Dogan Rage Queen. Hadi bir şey yapalım adam gibi ben de bir şey yapacağım. Ben Bana ben alt katı birazcık şey yapayım. değişik bir sistem yapacağım. Buraya hayvanları koyacağız. Ben level kasıyorum. Bana torç lazım. Kömür yani. Kömür ver. Torç var bende nerede? Kömür fırında 40 tane vardı. Neredesin ki sen? Evdeyim. Direkt torç verecektim sana tamam, tamam tamam fırından aldım sus. Sana ihtiyacım yok artık. 1, 2, 3 saymayı öğreniyoruz. <laughs> çok değişik. O gülüşünü <gülüyor> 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 Ama çok kötü <laughs> çıkacak bu ya. Kulaklı kullananlar öldü. <laughs> hani önceki bölümde atlıyordun ya sen şeye. Ne? Şey. Yılıcı zombi ihtiyacımız olur mu? Olur. Getir. Ağrıyordun falan. Nereye evet, evet, Çığlık attım. Evin oraya bir yere çukur kaz düşür oraya ya. O çığlık da de, de koyar. Çukuru sen kaz evet. ben getiriyorum. Tamam dur. Tam kapının önündeyim hadi çabuk. Dur dur kapının önüne getirme. Aa iki tane var lan bir de. İki tane işte o yüzden o diyorum. Içiyor. Dur getir bu tarafa ah, getir bu tarafa. Abi. Ama sen de atlaman lazım. Hayır. İçine düşeceğim dur. Onu vurur. Kılıçla vurma lan sakın, ellele vur. Yani vurmuyorum zaten. Gel, gel 2 2 kaçtım bir tane. Düşür salaklara ama <laughs> kim kilitlenmişler sana bakayım yanına. Ne yapıyorsunuz? Yanıma ya? geçtim al. Dur. Atla hadi. Ay atlatmıyor ki vuruyorlar lan. Ne vallahi çok merak ettim seslere bak. Gel, öh evet, oh. tamam diyor birisi. Oğlum tamam işte. Kapat şimdi. Beyler kusura bakmayın. Burada bir çalışma var. <laughs> Şekilde kapattım emre bak ha. <laughs> Aynen. <laughs> Dur ben torç yaptım mı torç? Yemek falan nasıl mıydık lan acıkırlar mı yoksa? Gebersinler oğlum. Bir şey diyeceğim de zombiler zaten ölmüşlerse nasıl gebercekler? Nasıl ölüyorlar? Evet. Çok çok ıı, karışık bir soru. İzlediğimiz bütün filmler yalanmış beyler. Bir iki üç. Valla ben gerçekten bir, bir, bana, bana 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 yalanmamış filmler lazım. 2 Abi. <gülüyor> <gülüyor> Abi. <gülüyor> çok harttı bu ya. Ee, kendim nasıl oldum? Doğan Hello çekti. Spider. Bışk bış. Düş Gel gel gel. Ender. Bak şimdi bak. <laughs> Ender. Şov yapacağım Spider'a. Bak. Spider Rain. <laughs> Spider Rain. Şu canı kaldı. Enderman nerede? When you go you is Spider Rain. When did it? <laughs> Lonely. Aa küçük zon. Oh kafa attı. I'm Mr. Lonely. Ne ne ne? Ne yapıyorsun? Abi, ne oluyor? Ama be? çık kapıdan dışarı. Ay Burayı terk et. Sağ. <laughs> Hiç çıktı yukarı. Sağ gudu. Bu... Hiç umursamadı seni. Şu an biz umursamıyor. Bak bak. Ya ya. Bakışıyoruz oğlum. But first, let me take. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Öldü. Selfie çekerken öldü. <gülüyor> <gülüyor> bu da küçük tombi var <laughs> bak <on>. sana getiriyorum. <laughs> <laughs> öldü Öldürme <mü>, öldü öldürme öldürme eğlendim. Dur dur. Selfie, selfie çekelim o zaman dur. Dur. Let me take a sal. Çek çek çek. Aaaa! Öleceğim Çek, lan. Çekiyorum, çekiyorum lan. Çek. 4 <laughs> tane gerekiyor. <laughs> Çektin mi? Çektim. Öldürdü. Oo. <laughs> oh. Adres potato. Ver, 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 ver. Bak bu ne? Bak. I bak. potato. Bak. bak, ne var elinde? Bak. Oh. Zombi geliyor. Ya bir e, 4 tane daha yapacağım. Ha. F5'le oynamak çok zevkliymiş. Ben çok seviyorum. F5 mi? Ha işte F4'e bastık. 4 4 4. Aynen 4 4 4. F5. 8 8 8 8 8 8 4 4. Bak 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 evet. Rasımcana bak ne yapıyor? Hadi bir gidelim bakalım. Strip diskurda. Evet başrolde Rasim Can. Ulan zombi, zombi senin peşinden geliyor Oh bana bir vurdu. <gülüyor> <gülüyor> sana sana ha. vuran vuran. Burayı üstünü kapatacağım. Dur çık Çok... Peki bu kapı ne? <laughs> Nasıl girmeyi planlıyorsun içeri? Ben koymadım. Ben koydum. Doktor bu ne? Lan zombi geliyor işte. Zombinin Ben ben sizi Ay, korurum. Lan. Tuzak kapısı. Sağ. Ya. Lan vurma. <laughs> ben vurmuyorum oğlum. Zombi vurdu. Zombi <laughs> <Ta gülüyor> ben... vurdu. Abi ya tuzak kapısı yaptı. Hadi yani bir burasıyla birazcık şey yapalım. Hadi, hadi ya da gidin e, sizi siz Görkem'i çağırın. Nasıl çağıralım o? O zombilerle ilgilensin. <laughs> Abi espriler espriler. Lordu hard ya. hard espriler öyle. Hard espriler. Razmiyan açıklama uğraşıyor orada. <laughs> Yazık. ya da olur. O zaten bırak o, o, takılsın öyle kendi kendine şey yapma pek ona. Ah. <gülüyor> ah diye Ah deme oh Ya Lan! lan bak dikkat. Lan. Ah. Oğlum hayatı tehlikem olur diye <laughs> <laughs> sarfı da attım. <laughs> Kanka ben sen atmamıştım ya pardon. Dur dur bunu kırma bir dakika. Üstüne şey yapsana ha. Aynen. Aa, aşağı düştüm çıkamadım abi. Merdivenden. Dört var. Beş var. Ay pro. Sen başlat oğlum? Pro family ya, O espri. Ya ya mal gibi çit yapmışım ya. Neden ben çit yaptım ki? Çumper çit. Çumper çit bir dakika. Hani Bunları şey... böyle birleştireceğiz mi? Evet. Böyle mi yapsam acaba? Şöyle. <laughs> Ay bunlar şey işte olmayacak bana atsana bir çiftleri bir şey göstereceğim. Ya atma oraya. Atma sakın oraya. At da bir şey göstereceğim. Ya yandık ya. <laughs> Hissettim şu an onun içinde bir şeylik var yani. Bunun üstüne cam koyalım. Çok Şimdi şey. sen bunu ne yapmak diye başlattın? Ne yapacağım diye? Kule. Hayır hayır başka bir şey demiştim. Sürpriz kulübü değil mi? Sürpriz kulübü. Al işte bunun etrafında dans edecekler. Ha. Bak bu. Bunun için çubuklar. Şeyler. <gülüyor> <Der>. <gülüyor> Öyle olmaz ha. <laughs> <laughs> Oturuyorum. Dur şuraya şey koy, koltuk koy. Beyler hadi ciddiyetim, ciddiyetimizi birazcık koruyalım lütfen. Aynen. Bunu kim yaptı? ben yap Yapanın kendini Yuh, Allah'ım. Bir dakika, bunu <laughs> yapmışım. <laughs> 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 Fail mühendislik. <Gülüyor> oh. <Gülüyor> ya oğlum oooo oh. Aklıma bir şey gelmişti ya adamlar böyle köprü yapmışlar köprü birbirini tutmuyor <laughs> ya, bir İki gel. ucundan <laughs> Salaklar Şurayı tamamlasana Allah kahretsin bu da yalnız olmuş <laughs> Bizim baştan yapcaz Belsen şurayı tamamla Bak, Böyle adı kuleler Memeler gibi Ortalarına cam mı koyalım? Ben size cam getiririm. Yürü. Ben getireceğim. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Çok güzel üstün be. Ben getiririm. Ben gideceğim. Ya ilk kim giderse kardeş. TP açacağım. Ama şimdi. sen önde başladın arkasında. Ben biraz kapatayım ben. Birazcık akıl olsaydın TP atardım. Ama çok geç bütün camları aldım bile. öldürür sanki düşecek. <laughs> Aynı yerde doğmayacağım mı? Göndermem seni. Ver camları. Soğuk. <laughs> Oğlum bak benimle savaşmak zorunda kalırsın. Dur. Ya Sarp. O benim canım yarım. Benim 3 kalbim var. Ha tamam o zaman. Sorun değil. <laughs> <laughs> Canları ver. <laughs> Kaçırdım. Unut bakayım. <ki, gülüyor> senden daha zeki bir insan burada. Sağol. Ya an... <laughs> Şimdi bak direkt Rasim ya tepe olacak. Nasıl biliyorum? <laughs> Rasim Can. Rasim! Al, bak, vuruyor. Al, al, vurma, tamam vurma. İki Bana de, diyor, iki de burada ışınlanamıyor Kaç dakika, tane istiyorsun Ne yapacağız? Tam olarak söyle ben yapayım hemen. Kapı iste. Kap Kapı üstü derken. <gülüyor> <gülüyor> Bu böyle olmaz. Ya, olmaz. Bir camı boşa harcadık. Ya sana ne? Tamam küstüm ben. Aa aşağı düştüm. Z 50, 53 tane vardı zaten cam. İhtiyacımız olan başka bir şey var mı? Çit. Ne? Bir cam bir şey çit. Çit lazım lan. Çit. Bende var şey odunlar al. Ben çit yapmayı bilmiyorum. Ya Allah aşkına sus ya. <laughs> yapmayı... Tamam tamam ben yaparım dur. Yani hayatın boyunca sürekli başarısız olacaksın. Hiçbir zaman, hiçbir yerde insanlar sana saygı duymayacak. Ne diyorsun bunu? Birazcık ağırdı konuşuyorum ama. Ne diyorsun bunu? Sana. Mu? <laughs> Ay öleyim ben o zaman. Şaka şey yaptık lan. Kaç tane geri. Burada madem bulduk. Ben bu bölümü çok çok Ve... şımardım ya. Kim kırıldı? Peki e, bu kuleyi niye bu kadar uzağa yaptın Rasimcan? Evet bir de öyle bir El şey var. görelim diye. <laughs> evet. Güzel. Ya da bir bakma şöyle bir şey geldi. Bu kuleyi e, evin tam ortasından böyle farklı farklı mekanlara Elimle kur aslında böyle tam kare stili. Çevirecek gibi yapacak sonra aralarından sur geçirsek. Elimle üf. Şöyle çekelim bak şöyle gidelim. Sonra şöyle biraz gidelim. Bak bak e, çapraz gidelim direkt bu tarafa gidelim. Şu tarafa doğru. Koyun olduğu yere doğru. Tamam, senin yap. yaptığınla bunu. Ya, ben yaptım barış anıtık öyle kalacak o. Oğlum o öyle sadece anıt. İyi Neyse. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eee kulelere de iyi bakın. Özellikle bu. Kim? Oo, Kim? Sen mi bura Hayırdır sana? <laughs> evet, kendinize iyi bakın. Lan. <laughs> Bence artık kendinize iyi bakın. Tamam mı? <laughs> ben gidiyorum. dur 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 git. Gitti hadi. Sonra ben biteceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek <laughs> üzere. Hoşçakalın kalın. Hoşça kalın. Tamam. Pentachill.